Merhaba, ben Gül Sabar. Sizlere yazmış olduğum iki kitaptan söz etmek istiyorum. Birincisi Sesimiz. Pan Yayınlarından çıktı, 4. baskısı yapıldı. Bu kitap seslerini kullanarak mesleklerini sürdürenler için yazıldı. Yani opera şarkıcıları, Türk sanat müziği, caz, pop, türkü söyleyenler ve tabii şan öğrencileri için. Hatta müezzinler için diyebiliriz. Bir de konuşarak seslerini kullananlar var. Onları da unutmayalım. Öğretmenler, avukatlar, sunucu ve spikerler gibi. Kitabın içeriği kısaca şöyle. Ses nasıl kullanılmalı? Ses nasıl eğitilmeli ve nasıl korunmalı? Bu tür sorularınız varsa cevapları kitapta. Sözünü etmek istediğim ikinci kitap Liedler ve Ozanlar. Bu kitap konser ve opera şarkıcıları ile şan öğrencileri, lied sevenler, konser izleyicileri ve dünya edebiyatının seçkin şiirlerine meraklı olanlar için yazıldı. Liedler ve Ozanlar kitabı iki albüm. Birinci albüm 18. ve 19. yüzyılda bestelenmiş yüzlerce lied'i inceliyor. Hemen hepsinin çevirileri ve açıklamaları var. Tabi bestecileri ve dizeleri yazan ozanlarıyla birlikte. İkinci albüm yine çevirileri, açıklamaları, ozanları ve bestecileriyle bu kez 20. ve 21. yüzyıl liedlerini kapsıyor. İkinci albüm bu yıl bitti. Okuyucularıyla buluşmak üzere yayın sırasını bekliyor. Hepiniz sağlıkla, sevgiyle ve sanatla kalın. Hoşça kalın.